Avukat Mehmet Bey kardeşim destimal, bakayım, destimal nedir diye sormuş. Destimal e, Osmanlı Devleti Aliye döneminde e, Peygamber Efendimizin hırkayı şeriflerinin işte üstüne örtülen örtülerdir. Bunlara destimal denir. Peygamber Efendimizin e, hırkayı şerifleri e, bayramlarda, e, kandil akşamlarında o Devlet-i Aliye döneminde e, halka açılırdı. E, hatta Hırkayı Şerif e, Saadet Dairesi, oranın bütün temizlik işlerini dahi padişahlar görürdü. E, gül suyuna e, böyle süngerler batırılır. Odanın her tarafı bizzat padişah tarafından e, temizlenirdi. E, buhurlar yakılırdı. Bu destimal de Peygamber Efendimizin hırkayı şeriflerinin böyle üstüne öpülürdü. Onun üstünden hani hırkayı şerife bir zarar gelmesin diye e, o örtülerin üstünden böyle teberrük edilirdi, öpülürdü. İşte buna da destimal denir ve Peygamber Efendimizin hırkayı şeriflerine değen bu örtüler daha sonra e, devlet ricalinden önde gelenlere böyle hediyeler edilirdi. Alimlere hediyeler edilirdi. Ya da işte e, uzaktaki e, uç beylerimizden, e, Türkmen beylerimizden e, gelen elçilere verilir. Bunlar e, beyliklere kadar gönderilirdi. Destimal bu şekildedir. Buna da Mehmet Ali kardeşim nereden takmış bilmiyorum ama pek de onunla alakasını celbetmeyen bir şey. Destimal bu şekildedir. Ve çok da yüksek bir kültürdür. Bu devamlı Devlet-i Aliye döneminde e, Hırkayı Şerif ne zaman ziyarete açılsa yapılırdı. Günümüzde e, şahit olmadım, kalmadı diye de biliyorum bu kültür. Ama e, büyük ihtimalle belki e, yüksek devlet ricalinden e, zatlara veya e, İslam devletlerinin e, başkanlarına, cumhurbaşkanlarına belki de hediye ediliyordur. Şimdiye kadar hiç şahit olmadım.